Arkadaşlar herkese merhaba. Karaağa değil mi burası?
Kara.
Karaağa'dayız. Kiraz bahçesindeyiz. Turgut Yılmaz kardeşimizin bahçesindeyiz. Abi merhaba.
Merhabalar.
Ne var ne yok, iyisin. Kolay gelsin.
İyiyiz Allah'a şükür. Sizlere sormalı. Biz iyiyiz.
Bugün biz hasat şeyine geldik değil mi? Bir toplama işi var.
Hasadın ortasındayız şu an.
Şimdi bu şöyle bahçeyi gösterelim. Kaç yaşında burası?
Bura 19-20. 20 yaşlarında, evet.
20 yaşında değil mi? 20 yaşında. Çeşit olarak hangi çeşitler var?
0900. 09 ziraat Napolyon değil.
Ha, Napolyon olarak. Yani bizim anlayacağımız Napolyon.
Aynen Napolyon. Ha, aynen. Aynen.
Bu senede birkaç kere hasat oluyor mu yoksa hangi dönemde hasat oluyor?
Senede bir.
Bir kere oluyor değil mi?
Bir Haziran ayı.
Hı.
Bizim burada Haziran ayı. Mayıs sonu.
Şöyle gidelim aşağı doğru şimdi arkadaşlar, şimdi siz bunu ihracata da gidiyor değil mi?
Ha, ihracat zaten şu an ihracata yapılıyor bu.
Hepsi ihracata mı gidiyor şu an?
Aynen aynen.
Çünkü
Yani ikincisi hariç %95 oranında ihracat yani.
%90. Hı hı.
Kalite şu bu ayarda olduğu zaman direkt ihracat.
Şöyle gösterelim. Arkadaşlar şurada görelim. Bakın. Maşallah kıpkırmızı. Bu ne kadar kalıyor dalında?
Dalında ben düşünüyorum en fazla 20 gün. Yani 20 günde.
20 gün.
Yani bu ayar bir 5 gün içinde alınması lazım yani.
20
Yani bu renkteyken evet.
alınması gerekiyor değil mi? Hı hı. Peki bu şeyden tavsiye eder misin? Bu kiraz yetiştiriciliği nasıl? Biraz da hani millet biz sofralarımıza gelip yiyoruz da ama üretici sizsiniz. Yıllardır üretiyorsunuz, emek veriyorsunuz.
Ya zahmetsiz bir iş yok.
Evet.
Ama son 2-3 yıldır özellikle hem maliyet açısından hem işçilik açısından gitgide zorlaşıyor. Şöyle zorlaşıyor.
Hı hı.
Geçen yılda 18-20 bandındaydı.
Fiyat olarak.
Maliyetler evet fiyat olarak ortalama yani sattığımız ürün.
Hı hı.
Bu yıl her şey %200-300 zamlandı. Yani fiyat olarak yine aynı.
Yine aynı.
Ha, şimdi bu durumda tavsiye edecek bu durum kalmıyor.
Zorlanıyorsunuz değil mi üretim?
Evet zorlanıyoruz.
Hı hı.
Artı destekler çok zayıf. Yani şey olarak desteklerimiz çok zayıf.
Hı.
Devlet olarak zayıf kalıyor.
Devlet olarak da değil mi?
Dönüme atıyorum. 22 lira mazot desteği, 22 lira gübre desteği. Bunlar yetersiz. Hani bu bir Konya Ovası'nda 500 dönüm olan insan için yeterli olabilir ama bizim burada 8-10 dönüm bir arazide 0,9 ziraat yetiştiren bir kişi için çok zor.
Yetersiz.
Yani, aynen çok zor.
Yani Napolyon kiraz için. Evet.
Artı ihracat yapıyorsak sadece taban uygulamasıyla da kalmıyoruz. Üst besleme grupları pahalı.
Hı hı.
Yaprak gübrelerimiz pahalı. Onu attığımız zaman maliyet çok biniyor.
İşçilik de var.
İşçilik de var. Şimdi mesela şurada üstten besleme yapmadığın zaman bu kirazın hepsi aynı anda olmuyor.
Evet.
Yani üstten yaprak gübre, yani yaprak gübresini çok uyguluyoruz.
Aha, yaprak gübresi de.
Bugün bir yaprak gübresi 150-200 liradan başlıyor.
Bu standardı yakalamak için çünkü ihracat malı değil mi?
Mesela aynen. Yani şimdi kalite öyle kendi başına olmuyor.
Önemli bir şey bu artık. Hı. Olmuyor. Hı hı.
Yani bir şey olurken güzel olmasını istiyorsak ona emek harcamak lazım ve iyi ürünler kullanmak lazım.
Evet.
Yani kullanıldığı zaman da maliyet artıyor. Şimdi atıyorum bu yıl bu bahçenin gübre masrafı 50.000 TL.
Evet.
Yani tabanı, üst uygulaması hepsi 50.000 TL.
Üstü.
6,5-7 dönüm bir arazinin.
Evet.
İşçi bugün kiraz 20 lira.
Doğru.
20 liranın 5 lirası işçilik olarak benden çıkıyor.
Biraz önce onu dedim. 50 lira biz İstanbul'da bunu şu anda 50 lira marketlerde.
Evet.
Biz de burada 20 lira.
Evet.
20 lira olduğu zaman işçinin bugün günlüğü 200-250 lira bandında olduğunu düşünürsek ciddi bir şey payı ona ayırmış oluyor işçi kendine toplarken, değil mi?
Aynen. Aynen. Şu an nakliyesi, yemesi, içmesi her şey bana ait olduğu için şu an bana bir işçinin maliyeti 350 TL'ye buluyor.
İşçilik de yüksek. Evet. Ha, o da var değil mi?
İşçi 200, aynen.
Yemeği de var.
İşçi 200'e çalışıyor ama ben bugün Gazipaşa'dan işçiyi Kango var en az yakan bir araçla 300 milyon mazot sıkıp geliyorum abi.
Doğru. Hı hı.
Yani sade oradan da gelmiyor bu işçi derleme toplama.
Doğru.
Ne yapacaksın? Maliyet artıyor. Yani bir işçinin maliyeti 350 TL.
Maliyet.
Şöyle anlatayım. 100 kilo bir kiraz toplayan en iyi işçi 2 milyar para kazandırır sana.
Evet.
2 milyarın 350 TL'sini çık işçiden direkt.
Direkt işçiye gitti.
Bunun gübresini saymıyorum, elektriğini saymıyorum, mazotunu saymıyorum.
Oo. <laughs> Evet.
Yani bu
Ama tabii hep bütün şeyde masrafları var ama şöyle bakınca kıpkırmızı güzel bir bahçe yapmışsınız yani. Bir kere onu da söyleyeyim yani.
ya güzel, yani güzel. Ya bu ha bir şey aşk, sevgi işi.
Çok hoşumuza gitti. <laughs> Aşk.
Yani bu hani kolaylı olmuyor.
Yani kolayla olmaz bu. Tertemiz mesela arkadaşlar.
He, aynen.
Şöyle gezelim bakalım. Şu anda böyle temiz bahçe bulmak çok zor. Bakın hiç ot yok.
Ya sistemli damlama, sulama sistemimiz var.
Evet.
Yani aynen damlama sistemimiz kuruk.
Bakın burada gösterelim. Damlama sistemi yapmış.
Ya dediğim gibi hani ya zaten bizim bu bölgelerde su sıkıntısı çok büyük.
Sudan da tasarruf etmiş oluyoruz burada, değil mi? Yani damlama sistemi.
Onun için biz hani 3 dönüm normal sulama yapıyorsak önceki usule göre şimdi biz 6-7 dönüme çıkarıyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Artı hem su tasarrufu hem daha iyi sonuç alıyoruz. Yani kimya veriyoruz.
Evet.
Kimyanın sonucunu daha iyi alıyoruz. Yani bu artık yeni teknolojileri kullanmak lazım.
Evet
Daha iyi ürün alabilmek için.
bir taraftan da toplama devam ediyor. Siz de tutmayalım.
Ha, aynen.
Aşağı doğru inelim.
Yok.
Paketleme biraz onu göstereceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle hem ağaçların içinden de biz size ara ara çekimimizi gösterelim.
Şöyle gösterelim.
Maşallah.
Aynen. Ürünümüz bu.
Şuna bakalım ya. Kaliteye bakar mısınız? Nazar değmesin.
Ağaçlarımız biraz yüksek olunca şey gözüküyor da.
Nazar değmesin.
He, ama
Yok, ben yaklaştırıyorum. Arkadaşlar bir maşallah diyelim. Şöyle şu kaç 20 yaşında bu kiraz bahçesi.
20 yaşında. Hı.
Buranın havası da çok güzel.
Havası güzel zaten. Kiraz 750 rakamının üstünde Salihli cinsi Napolyonumuz daha iyi oluyor.
Olmaz.
Yani aynen.
Daha iyi oluyor değil mi? Hı hı.
Hani bunu alt rakamlarda Doğanca'da yapanlar var ama aynı kaliteye alamıyor. Niye? Şoklama ihtiyacı.
Hı hı.
Kışın 1200 saat şoklama ihtiyacı var. O saate uymadığı zaman 0-900'lerde hem kalite hem verim çok düşük olur.
Evet. Evet arkadaşlar 0900 bizim Napolyon dediğimiz.
Aynen.
Şöyle devam ediyor.
Bölgesel olarak Salihli diye geçiyor. Napolyon diye geçiyor.
Napolyon diye geçiyor.
Evet.
Evet, buralar şey mandal sistemiyle değil mi?
Buralar toplandı.
Hani katman kat alt alta gidiyor böyle sistem.
Aynen. Yamaç. Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar manzaramız da güzel. Buralar toplanmış.
Toplandı. Buralar hasat edildi.
Hasat edilmiş.
Yarıdayız zaten bahçede şu an hasat olarak.
Zaten hasadın da yarısına geldiniz.
Aynen. Hasatın yarısındayız şu an.
Şimdi aşağıda kasalarda kirazlarımız var. Bu farklı bir çeşit gibi sanki.
Bunlar dölleyici.
Ha, bunlar dölleyici değil mi?
0900'un dölleyicileri.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bunlar da hani kirazın daha iyi tutum işte döllemesi değil mi?
Aynen dölleyici.
Hı hı.
Dölleyicisi olmazsa olmaz. Bütün meyve ağaçlarında bu geçerli yani. Elmada, erikte, kayısıda dölleyici, ara dölleyiciler olacak.
Hı hı. Ama bu da şey.
Ha bu bölgesel olarak değişir. Bazı yerde beyaz kiraz döller. Bazı yerde hani bu şey olarak değişir.
Hı hı.
Bizim bu eski ata burada yerli bir kiraz var. Kara kiraz denir veya başka bölgelerde boya kirazı diye geçer.
Kara kiraz diyorlar değil mi buna? Şöyle arkadaşlar şuradan kopartayım.
Bizim dölleyicilerimiz bunlar.
Evet şöyle.
Ha yeni nesil mesela 0900 dölleyen Regina var. O da iyi bir cins.
O da değil mi? Hı. Bu siyah.
Ha, ona da dönüyoruz artık yavaş yavaş. Reginalardan da oluşturuyoruz.
Evet devam edelim şöyle bir taraftan. Bu toplandığı anda hemen gitmesi gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani
En kısa sürede soğuk hava depolarına girmesi lazım.
arkadaşlar bu kiraz da hassas bir ürün. Hemen toplandığı zaman paketlenip ihracata gidiyor. Bu önemli bir unsur. Yurt dışından döviz getirisi var. Fiyat geçen yıl aynı mı oldu bu sene yaklaşık?
Ya yaklaşık olarak her sene zaten 70-80 bandında başlıyor. O da 2-3 gün sürüyor zaten. En son işte 25'ti. Şu an 20 bandında, 25 bandında Türkiye genelinde devam ediyor ama şu an ihracatta ciddi bir sıkıntı var. Yığılma var. Yığılmanın sebebi de Ukrayna Savaşı'ndan dolayı gemiler Rusya çok geç gidiyor.
Öyle mi? Evet duyduk arkadaşlar yani.
Sıkıntı yani firmalar malı çok yavaş çekiyor bu yıl yani sıkıntılı.
Savaş herkesi etkilemiş yani aslında bakınca değil mi?
Bizim ya etkilenmemek mümkün değil yani artık yani bir yerde ateş çıksa mazot yükseliyor, <laughs> dolar yükseliyor yani.
Ya evet. Doğru. Doğru. Evet arkadaşlar hepimiz
Tabanda şimdi çiftçi bundan 5 sene önce 20 TL uçuk bir rakamlar olurdu kiraz için ve iyi para da olurdu.
evet.
Hani 15 liraya da sattık. Biz güzel o zamanlar para kazanıyorduk.
Ama dolar cinsinden aslında bakarsan 1 dolardan
Aynen. Bir yıl önce baz alırsak şu an 1 dolar yok kirazımız.
evet. Geçen yıl aslında 2 dolar mıydı?
2 dolar bandında.
Değil mi? Aslında hani dolar yükseldi.
Aynen. Çilekte de öyle abi. Ben aynı zamanda çilek üreticisiyim.
Çilek de mi var sizde? Evet.
Aynı tabii 5 dönüm çilek de var benim Anamur'da.
Hı hı.
Çilek de aynı bu yıl ortalama ihracatı 15-16 lira.
Buyurun.
Yani Türkiye genelinde çilek devamlı 1 dolar üzerinden alınır.
15-16 lira. 1 dolar.
Çiftçi üzerinden. Bu standart.
Ha standart dolar anladım.
Mesela Mısır'dan da alınsa veya İtalya'dan da İspanya'dan da alınsa genelde 1 dolar üzerinden alınıyor çilek.
Hı hı. Evet.
Ama maalesef 1 dolar şu an şey olarak yok.
Şurada. Evet. Şimdi şurada paketleme arkadaşlar. Kasalar burada. Şimdi şurada bunun bir de şeyleri var değil mi? Et, şey ayırıyorsunuz et boy boy.
Ha, aynen aynen. Aykut ölçeğimiz var mı? Hayır. Ha?
Bakmış yani.
Şöyle gösterelim.
Evet, şuradan şimdi.
Şunu şöyle koyalım.
Evet, arka kasalarda toplanmış arkadaşlar, gördünüz kovalarda. Şimdi size bir şeyin paketleme sistemini göstereceğiz.
Evet.
Şimdi biz sizi hem devam edin hem anlatın ben.
Bu 26 üstü olması gerekiyor.
26 üstü 20.
24 nadiren %10 hakkımız var.
Hı hı.
Öyle anlatayım. Şimdi şu kirazlarımız 24.
24 bu. Evet.
24 kalite. Şimdi şöyle anlatayım.
Tamam.
Bunlar da 26.
26. Bir dakika. Şu 24.
26. 24.
Bu 26.
26.
Evet.
Atıyorum 28.
28.
Bu 32 de 30 kabul edelim.
30.
Bu şekilde.
Ha, siz böyle baktığınızda anlıyorsunuz değil mi hemen zaten standart.
Boylama. Aynen. Aynen. Ölçeğe şu an getirse birader aynı şey çıkar.
Doğru.
Biz bunu yıllarca yapınca alıştık.
Hı hı.
Şimdi bandımız bu.
Evet.
Yani kalite boyumuz bu. Burada %10 içinde olma payı şu.
Evet, görüyorum.
Bu kalitede olması gerekiyor.
Standart.
Firmalar bunu fabrikalarda ne yapıyor? Makinelerde yeni sistemler var. Lazerli sistemler. Yeni elek makineleri var.
Evet.
26 geçerken banttan bu düşüyor.
Ay.
26 düşüyor. 28 düşüyor. 30-32 düşüyor.
30-32 düşüyor.
Bunu duble fiyata satıyor. Ama biz hepsini aynı anda satıyoruz.
Hepsinin aynı standart.
Şimdi bugün Koç firması atıyorum benim ürünü bildiği için mesela diyor ki abi senin kirazın 20 lira.
Hı hı. Evet. 20 lira.
Ama başka yerden de 20'ye alıyor.
Hmm.
Yani çok bir şu kaliteyle bu kalitenin arasında hiçbir fark yok.
Evet.
Ama bölgede yoğun yapılan yerlerde ihale usulü var.
Şöyle gösterelim. Maşallah ne güzel gözüküyor. Evet.
İhale usulü var. Ürünü götürüyorsun. Firma diyor ki abi ben bu malı alıyorum. Piyasa 20 ama ben sana 25 yazacağım. Malını çok beğendim diyor.
O kadar. Evet. Ama size yansımıyor.
Ama biz yoldan dolayı artık yerel yönetimler çok zayıf kalıyor.
Hı hı. Evet.
Üretim çoğaldı. Bahçeler toz içerisinde. Yani yollarımız yapılmıyor.
Evet.
3-4 köy ortalama günlük 2 tır 3 tır kapasitede ürün çıkarıyor.
O kadar maşallah var mı o kadar ya?
Evet yani var.
Çok ciddi bir üretim öyle.
Yani var.
İki tır.
Ama şey oluşturamadık. Bir alım yeri yapıp hani diğer köyler Antalya'ya bağlı.
Birlik alım yeri. Bu bölge için alım yeri. Hı hı.
Bir bizim köy Karaköy Mersin'e bağlı olduğu için bir birlik kurulup şey yapılamadı. Alım yeri yapılamadı ya da belediyeler buna öncülük yapamadı diyelim.
Evet. İnşallah onlar da yapılır.
Ürünlerimiz bu şekilde şimdilik gidiyor.
Peki.
Ama memnun, Allah'ın verdiğine şükür.
Hı hı.
Biz bahçe bizim, koku bizim.
Evet evet.
Yani biz <laughs> yani
Büyük bir emek var yani, onu söyleyeyim ben ha.
emek tabii yani yılların emeği var hani.
Allah emeğimizi boşa çıkarmasın.
Evet yani bu kolay olan bir şey değil.
Kolay değil, evet.
Yani bu yamaçlarda bahçe yapmak, şey yapmak çok zor.
Evet evet.
Hatta Manisa'dan gelen bir firma sahibi dedi aynen şu. Biz çok bölgede geziyoruz. Buradaki kalite, buradaki görüntü ve tutum hiçbir yerde yok.
Evet.
Özelliği de Düz arazilerde güneş ışığının az girdiğinden dolayı kaliteyi yakalayamıyorlar dedi.
Hı.
Sizde yamaç olduğu için 90 derece açıyla gün döndüğü zaman ağacınızın her tarafı güneş görüyor ve kalite ondan.
Yamaç, evet, onu dikkatimi çekti.
Hani işçiliğiniz yamaçlarda çok zor ama kaliteniz bundan dolayı şanslısınız demişti.
Kalite artıyor. Evet. Bu kadar.
Havamız güzel, yerimiz güzel, her şeyimiz güzel ama devletten destek bekliyoruz.
Evet. Maşallah. İnşallah.
Mazot, gübre desteği bu masa başında konuşmayla olmuyor. Artık devletin ilçe tarımdaki çalışanları araziye çıkıp ciddi ciddi bu işlere el atması lazım.
Evet, evet.
Yoksa bu işler diyoruz ya hani gençler niye köyde durmuyor?
Evet.
Ya şimdi ben bu biraderim ben köyde nasıl tutayım?
Doğru.
Heh. Şimdi adam her sene kazancı düşüyor. Maliyet artıyor, kazanç düşüyor.
Maliyet artıyor.
Hani ben 200 bin kazanıyorum ama bu yıl 100 bin masraf ediyorum.
Evet.
Sene 150 bin. Ben 130 liraya işçi getiriyorum.
Sürekli.
Şu an 200'e zoraki getiriyorum.
Evet. Çok arttı, evet, her şey.
Hani hısım akrabayı toplayarak akrabalarla bu işi kaldırmaya başladık. Artık yani işçiler haklı.
Doğru.
Niye haklı? Bir çay paketi 80 milyon olmuş.
Onlara da bir şey diyemiyoruz.
Ha, diyemiyoruz abi.
Diyemiyoruz.
Niye diyelim ki?
Bir gün çalışıp bir yağ alamıyorlar yani, düşünün yani onlara.
Şimdi bundan 10 yıl, 15 yıl önce ben de yövmeyle çalışan biriydim.
Ama üreticiye de bir şey diyemiyoruz. Siz de evet.
Hani bunu bazen yalan haber diye lanse ediliyor. Herkes menfaatine göre konuşuyor.
Evet, evet, evet.
Ben bu konuda çok rahatsızım. Özellikle ben yövmeye gittiğim zaman bir tüp bir un çuvalı alabiliyordum.
Evet.
Bir yövmeyle.
Hı hı.
Şu an un çuvalı 25 kiloluk un çuvalı 250 TL. İşçi 200 liraya çalışıyor. Ben işçi bugün 250 lira istediği zaman ağzımı açıp bir şey diyemiyorum.
Evet, haklı.
Haklı.
Onlara da bir şey demiyoruz.
Hani aynen haklı. 60 kilometre yoldan geliyor. Yani zor.
Çok zor, çok zor.
60 kilometre yorgun tekrar evine gidiyor.
Evine gidecek.
Bu biraz
İş.
hatır gönül işiyle yapılıyor.
Ya ben şunu da söyleyeyim. İşçi bulmak da zor. Bırakın şeyi, parasını.
Evet.
Yani hatır gönülle işçi buluyorsunuz. Onlara da bir şey diyemiyorsunuz. Bilmiyorum ama inşallah her şey iyi olur.
İnşallah.
Öyle diyelim.
Biz öyle ümit ediyoruz.
Emeğimiz boşa çıkarmasın. Aynen.
Yani devletimiz Allah zeval vermesin ama devleti daha çok gerçekten görmek istiyoruz artık.
Vermesin. Üretim işte.
Özellikle ben şunu söylüyorum.
Hı hı.
Bir yerden enflasyon düşecekse ben normal sıradan lise mezunu bir insan olarak konuşuyorum bunu.
Evet. Evet.
Bir siyasi görüş herhangi bir şey adına da konuşmuyorum.
Hı hı.
Ciddi ciddi bir yerlere destek verilmesi gerekiyorsa öncelikle ve öncelikle çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçilerin mazot ihtiyacı nedir? 10 dönüm bir arazinin atıyorum 100 litre.
Evet.
100 litre direkt hesabına çıksın. Ve ilçe tarımdaki arkadaşlar bu adam hakikaten bunu orada kullanıyor mu?
Denetlensin.
Burada bir ürün kaldırıyor mu diye denetlesin.
Denetlensin. Evet, denetlensin.
Boşuna da para ödemesin.
Doğru söylüyorsunuz.
Hallerden bugün bir arabanın Ankara'ya İstanbul'a seferi 25.000 TL olmuş.
Çok yüksek.
Serada 3 liraya domates haberleri izliyorum. Çünkü Gazipaşa Sera'ya girdim ben dün. Domates aldım buraya.
Doğru. Doğru.
3 lira, orada 15 lira. 15 lira olması gayet doğal. Ben bugün 20 liraya ben burada kiraz topluyorsam İstanbul'da, Ankara'da bu kiraz 30-35 liraya satılacak ki bu çark dönsün.
Evet.
O zaman ne yapacağız?
Halcilerin, komisyoncuların mazot Ankara'ya giden arabalarının mazotunu devlet bir zahmet vergisini kaldırsın. Ha boşa da para ödemesin, takip etsin.
Evet.
Hakikaten mal çekiyorum oraya.
Tabii.
Ona göre bu hep beraber bu işte kötü günlerin işlerinden kalkalım abi.
Desteklensin.
El birliğiyle yani.
İnşallah çıkarız.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Turgut kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Bu dertler bitmeyecek.
Evet, güzel bir şey oldu, anlattınız.
Evet.
Allah hepimizin emeğini boşa çıkarmasın.
Amin amin.
Bu sofralarımıza gelen arkadaşlar, bu izlediğiniz şeyi maşallah şunlara bakar mısınız? Bize geliyor değil mi bu, hani hem iç piyasaya hem ihracata.
Tabii tabii iç piyasa. Biz ağırlıklı şu an işte şey var, Rusya Almanya üzerine çalışıyor firma.
Şunun güzelliği. Hı? Almanya üzerine çalışıyoruz.
Evet, Almanya'ya gidiyor. Ağırlıklı olarak bu ara öyle. İç piyasa kirazlarımız da var, gidiyor. Hani duruma dün mesela iç piyasa topladık. Antalya'ya gitti.
İç piyasa.
Evet.
Hı hı.
Yani duruma göre değişiyor yani aynen.
Dönem dönem.
Dönem dönem değişiyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.